Gel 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 gel. Topla gel. Ne yapıyorsun oğlum, bu ne?
Topla gel dedin ya.
Lan siktir git.
Kanka askerde operasyona çıktık. Zifiri karanlık, göz gözü görmüyor. <laughs> Göz gözü görmez ki, arada burun var. <laughs> Arada diyorum. Burun var. Komik mi? Hayır, daha ne hala ısrar ediyorsun bu yani. Siktir git buradan.
Çık! Şş, İlker. Ne oldu? Bak şimdi bak bak. Yarasalar var ya. Ee? Çok yararlı hayvanlar biliyor musun? Nasıl yani? Oğlum yararlı olmasa yaramasalar derlerdi. <laughs> Ne oldu? Siktir git.
Ben genelde kötü espri yapan Serap oluyorum. Kanka Viyana kuşatması neden son bulmuştur? Hadi. Bilemedin mi? <laughs> Atacak kuş kalmadığı için. <laughs> Ne yapıyorsun? Nefes tutmaca mı oynuyoruz? Tamam. <laughs> Bıraksana oğlum artık. Lan öleceksin, ne yapıyorsun?
Ya Mehmet abi sen bizi trafiğe soktun. Sahilden gitsene, sahil boştur. Ya boş değil Arçelikse.
Dur şaka yaptım. Oh, iyi geldi.
Çok sıkıntılarım var be abi. Bak beni sevdiğim kız terk edip gitti. Annemle babamla aram kötü. Dersler zaten cacık. Ama beni her zaman iki şey ayakta tuttu. Biri sol ayak, biri de sağ ayak.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
Kanka senin soy ismin neydi? Küçük Çakmak. Ha yani şimdi büyük çakınca olmuyor mu? Olmuyor. Söze gerek yok.
Kanki bu ne sarısı biliyor musun? Ne sarısı kanki? Yasa tasarısı. <laughs> Çok komik bir espri lan. Hatta üst düzey bir espri bu. Ya bunu az komiğini yap, ben gene güleceğim. Çıkalım dağların başına, bu espriyi kutlayalım biz oğlum.
Dünya döner say köfte.
Lan yeter, yapma espri yapma sen yapma.
Atakan yeni yapılmış resimlere ne denir?
Ne denir lan?
Nevresim.
Bir daha yapacağım mı lan?
Şimdi bak Rüzgar, beni iyi dinle. Ha dinliyorum kanka. Hani bizim Can var ya. E Boğaz'dan geliyormuş. Nasıl yani, Boğaz Köprüsü'nden mi? <laughs> Derler ya Can Boğaz'dan gelir. Baban keşke seni halıya fışkırtsaymış.
Beyler ben çıkıyorum, bir şey diyor musunuz? Yoldan mı? <laughs> He yoldan orospu olmaya gidiyorum. Gelecek mi? Birader şuna sahip çık ya, bir şey söyle şuna ya. Bir şey. <laughs> Oğlum ben sizinle aynı evde mi yaşıyorum lan? Yazıklar olsun bana da.
Aşkım, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir tane bina var ya, Taç Mahal. Evet. İşte o bina sana girsin. <laughs> Allah var güzeldir. <laughs> Gidiyorum ben. Dur gitme.
Kanka bak Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı Devleti'ni biliyorsun. <laughs> Hayır, Osmansızını biliyorum. <laughs> Kanka şu kolunu bir buraya koysana. Niye? Peki o halde. Koydum. Aferin.
Kanka en çok eşek yavrusu nerede bulunur biliyor musun?
Ne bileyim.
Spa merkezinde.
yirmi yaşındaki Y Ö kötü espri yapmaktan müebbet hapse çarptırıldı.
Pişman.
E tabi oğlum zaten bunlar... Kanka Cem seni sordu. Hangi Cem lan? Sivil Cem. Oğlum bu çok üst düzey bir espri. Aa, ben şimdi gideceğim üzüleceğim evde gülemeyeceğim. Oğlum nereden aklına gel? Bak bunu dağa çıkıp kutlayalım. Halay çekerim. Aa, bunu bütün dünyaya duyuralım.
Bilal, deri ceketini İrem'e ver. Neden? Çünkü İrem derici. <laughs> Şurada kimse yok. Eğer birisi olsaydı seni bozmamak için gülerdim. Aptal.
Yakın arkadaşım kötü espri yaptığında ben de bir tane espri patlatayım mı diyorum. O da patlat diyor. Ben de bom diyorum. Çok eğlenceli oluyor gerçekten. <laughs> Deneyin deneyin. O kafa farklı bir kafa.
Kanka kadının biri yedinci kattan atlamış. Niye ölmemiş?
Niye ölmemiş kanka?
Kanatlı pet takıyormuş da o yüzden.
Seni ağzına
Kanka geçen kıza bir yazı yazıyorum. Ee?
Kanka yazı yazılmaz ki. <laughs> Yaz yazda kaldı çünkü. <laughs>
Ozan, Ceren'in sana selamı var. Hangi Ceren'in kanka? <laughs> Oğlum tencerenin lan, tencerenin. Senin ben amına korum. Bu yapacağın espri sik. Seni bana sayılı mı veriyorlar lan? Siktir git lan. Piç. Abim kusura bakma.
Şöyle anlatayım ki eğer biz bizeysek, yani birkaç arkadaşımız falan daha varsa yanımızda, kötü bir espri yaptığı zaman böyle ona tuhaf tuhaf bakıyorum ama sevmediğim biri varsa tipim aynen şu oluyor. <laughs> Ay bir daha yapma.
Hünkar şimdi sen ayva yedin kardeş. <laughs> Niye tepkisiz kalıyorsunuz? Bence güzeldi.
Ben ayva yedim galiba.
O?
<laughs>
Eğer kalabalık bir ortamdaysa komik olmasa bile gülerim. Ama eğer teksek ağız burun dalarım.
İrem, Hı. Cem'in sana selam var.
Hangi Cem?
Sileceğim.
Allah seni kahretmesin be. Eğlendin mi?
Eğlendim.
Şimdi şöyle, vereceğim tepki bulunduğumuz ortama göre değişir. Mesela kankamla baş başaysak aynen şöyle oluyor. Ama eğer kankamın hoşlandığı kişinin yanındaysak, ya sen ne komik bir insansın. Senin sevgilin olacak kişi yaşadı. <laughs> Abi çok iyiydi.
Kanka geçen gün sınav vardı. Herkes kolaydı dedi ama aslında fantaydı. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Şş. Lan oğlum kalk lan. Şş, kendine gel. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Oğlum kendine gel lan. Şş.
Kadir hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
üç. Ne demiş abi? üç.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık demiş.
üç. Anasını sikeyim kendimi keserim.
Dur Yapma, dur, Dur dur.
kendimi keserim.
<laughs>
Kanka tavla bilmiyorsan oynamayalım ya. Neden hep Mars oluyorsun? Çünkü hep ay görüyoruz. Biraz da Mars görelim. <laughs> Of, Allah'ım beni mi sınıyorsun ya? Niye ya? Bence komik. Komik. Komik he? Bok komik. Kalk siktir git buradan. Kalk.
Asker arkadaşım yaptı dün WhatsApp'tan. Yazmış işte. E, kanka seni ararsalar ne diyeyim? Ariana Grande. Heh, ben de öyle tepki verdim zaten. İşi gücü yok yani.
Şu sivilceye bak ya.
Oğlum o nasıl sivilce Allah için ya? Ona isim verdin mi lan? Oğlum onunla ilişkiniz olması lazım sizin. Bir bağınız var lan artık. Onu patlatsan item düşer. Oğlum o nasıl bir şey ya? Sanat eseri gibi ya. Oğlum müzeye götür bunu. Eyvallah.
Kanka, hı, bir adam bütün gün ıslak kalmış. Neden? Çünkü adamın yaş günüymüş.
Kanka mescit dağında namaz kılınır mı? Ne? Hayır olamaz. Bir saniye dayanamayacağım. <laughs> Gerçekten acı çekiyorum şu an. <laughs> Acı çekiyorum.
Çok komik salak.
Kanka sana bir espri yapayım mı? Yap kanka. Kanka bir keli ne diye çağırırsın? Ne diye çağırırsın kanka? Heykel. <laughs> Kanka iki gram beynim vardı. Onu da bununla çalıştırdın.
Kanka adamın biri şoka girmiş. Diğeri de A yüz bire. Ee, ben de CarrefourSA Express'te sikeceğim seni. Bir bitmediniz amına koyayım.
Burak kanka sana Cem'in selamı var. Sivil Cem esprisini yapmayacaksın değil mi? Yok kanka niye onu yapayım? Cem'in selamı var sana. Hangi Cem lan? Tenceren. Espri yaptı kertenkele vur götünü yerden yere. Amına kodum tipini siktim.
Kanka bu akşam bira içecek mi ya? Kanka sen bira iç, ben iki A içeyim. Allah belanı versin. Ergen ergen espriler yapma kızım. Defol git şuradan be. Kalk git be. Allah Allah.
Kanka çocuk bir gitar çalıyor, bir gitar çalıyor, sana anlatamam.
Polise şikayet edelim o zaman.
Allah'ım sabır ver, sikeceğim şimdi.
Şimdi böyle hiç modunda değilsen eğer, iğrenç ve bayat bir espri gelirse. Kanka elsiz babaya ne denir? Noel Baba. <laughs> Bir de kendi kendine gülüyorsa böyle. Sen gülmüyorsan, o an hiç modunda değilsen, o an kafasını soğuk suya falan sokasın gelir.
Gülerim. Komik olsa da gülerim. Olmasa da gülerim.
<laughs> Kanka bak dinle bir şey söyleyeceğim. Geçen bir yerde duydum. Aa hadi ya, ne oldu kanka, anlat bakayım. Ağlarsa adam ağlar, gerisi kaplumbağalar. <laughs>
Kanka bir espri yapsana gülelim ya.
Güneş batarsa karanlık olur.
Kanka beni şöyle bir çeker misin? Şu, şu boydan. Tamam kanka çekerim. Dur oğlum ne yapıyorsun? Kanka çek dedin. Seni doğuranın.
Kanka bana bir kötü espri yapsana ya.
Malzemeleri ver.
Ha?
Ne?
Ne malzemesi?
Es kötü espri malzeme. Ay.
Ha bir dakika bekle. Kanka al. Alma. Espri yapmış o gerizekalı. Aldın mı malzemeyi?
Allah bir az komik yap. Gülmekten altıma sıçacağım, altıma sıçacağım. Yarın gülemiyorum diye üzüleceğim.